Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda annem var ama dış ses kendisi. Görünmek istemiyor videoda. Saat kaç? Ona bak.
12'ye 5 var.
12'ye 5 var. Video çekiyoruz. Yarın okullar açılıyor.
Çok mutlu görünüyor. Çok güzel.
Şimdi okul için aldığımız hazırlık malzemelerine bakacağız bugün anne.
Hı hı. Bir kısmına en azından.
Hayır, hepsine.
Kırtasiye kısmına. Yok, kitaplar yok ya, o yüzden.
Başka? Ha. Sponsorluk verelim mi? Yok, veremeyiz ki. Bir tane. Aa, ayağım.
Ben de bir taraftan listeden kontrol edeyim hem.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane reklam vermeyeceğim. Bir tane böyle güzel de güzelinden bir 100 sayfalık sanırım, bakalım. 100 yaprak. Yazmıyor. Ben bunu teker teker sayamam. Bu var. Altlarımı arkaya koyuyorum. Şu yastıkları da fırlatıyorum. Bu burada, tamam mı? Bir tane koyduk. Şimdi bunun üstünde yazıyor herhalde. Çizgili. Bu arada neymiş? Bu da çizgili, bu da çizgili.
Çizgili kaç yaprak o? Yeşil olan.
60. Hayır, onu bilmiyorum. 100 sanırım o.
Bakman gerekiyor, bakar mısın?
Bak, yazmıyor anne. Baktım. 60 yaprak.
Ver bakayım ikisini de bana az.
Ah, neymiş? İlk öğretim Türkçe altın sözlük. Bunu da sana.
Yazıyor ya 60 yaprak diye.
Onda da mı?
Yok, bu 80 herhalde.
Ben onu görmedim. Bu neymiş?
80.
Bu da aynı şekilde. Bunun eğlence... Oo, tezgah! Anne!
Efendim?
Sticker sayfası var.
Ha, çok güzel.
Got me! 50'den fazla eğlenceli sticker. Bakalım eğlenceli miymiş?
Şimdi çizgili 60.
I need some space. İngilizce şakalar.
Şakalar şakalar.
Bu da çok güzel. Bunun şeyini çok beğendim. Bak stickerlara bakalım. Sadece videoyu uzatmıyorum. Merak etmeyin. <laughs> Videoyu uzatmaya çalışmıyorum yani. Çok para kazanmıyorum zaten. Küçük boyutlu üreticiyim ben.
Değil mi anne?
Evet.
Az, az kazanılıyor. Bu YouTube'dan büyük isimler bile çok fazla kazanmıyor. Şimdi basketbol, soccer, voleybol, futbol, basketbol, voleybol, beyzbol, tenis ve golf.
Önce defterlerden devam edelim.
Golf.
O kaç yaprak bana söyler misin?
Kaç yaprak?
Çizgisini.
Bir saniye. Ya niye yazmıyorlar bunun üstüne kaç yaprak olduğunu?
Yazar ya.
Sayacağım ben bunu, yapacak bir şey yok.
Ne? <laughs> Bana ver.
Recep İvedik usulü sayıyorum, bekle.
Kareli mi çizgili mi?
Kareli. Demek ki bu matematik filan herhalde ama dokusu bayıldım. Şunun üstündeki sticker'ı çıkarmalı mıyım anne?
Nasıl istersen.
Bence çıkarayım. Çıkmıyormuş, kalsın.
Kareli demiştin değil mi?
Evet.
100 yaprak kareli var.
Anne şunun dokusuna baksana, çok güzel.
80 yaprak kareli var.
Baksana.
Çok iyi.
O kalsın annemde. Şimdi şu an poşetin ucundan bir şey görüyorum ama hemen göstermeyeceğim. Oo! Direkt rastgele bir tane dokusu güzel.
Çok tatlı stickerlar varmış ya.
Dokusu yine güzel olan bir şey çıktı. 60 yaprak çizgili. Anne tut. Tut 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 tut.
Saçmalama, 80 bu.
Tut tut.
80 kareli.
Bir şey olmadı. Niye öyle bakış attın ya? Bir şey olmadı.
Saçmaladın çünkü.
Gayet de yastığa attım onu.
80 yaprak kareli.
Şimdi şu ne işe yarıyor? Bunu...
En son attığım buydu değil mi?
Ha, bu kırıldı sandım lan.
60 yaprak çizgili.
Şuradaki çizgileri kırıldı sandım arkadaşlar. Yani çizgilerden kırılmış gibi görünüyor sandım. Ay anladım. Benim gözüm mor, mor mu lan? Göz altlarım. <laughs> Buradan açınız.
Başka defter kaldı mı?
Var.
Çıkarır mısın? Önce defterler lütfen.
Bir saniye şunu alabilir miyiz? Ya da defterleri çıkaralım ilk önce. Ha, ilk önce şunu bir tanıtalım. Video çekiyoruz işte biz burada. Şimdi pergel mi deniyordu buna? Pergel deniyor herhalde. Benim de cahilliğime ben özür dilerim. Anne video çekiyoruz ya.
Tamam, defterlere bakacağız önce diyorum. Hala cetvel peşindesin. Bir taraftan liste kontrol ediyorum.
Bu cetvel bu kaymış ama. Bu ikisi de işte açı ölçerle 3 yarı.
Şunu çok iyi bak Mahmut.
Evet çok güzel duruyor.
Neyse işte bir sürü bir şey var burada. Açı ölçer.
Gönye, cetvel, gönye işte.
Açı ölçer. Gönye de denebilir. Metre kaç santimlik? 30 santimlik. Bu ne? Bunun adı ne?
Üçgen. <laughs>
Üçgen. O yüzünü görmeliydiniz.
Dik üçgenci. Göremediniz ama ve göremeyeceksiniz maalesef.
<laughs> Ucundan göründü.
Şimdi 100 yaprak kareli diyor. O da bu herhalde.
Ben bir tuvaletimi yapam gel.
Evet.
Ya da neyse sonra videodan sonra yaparım. Sen bu sözlüğü niye buraya koydun?
İçindeydi.
Ya gariban ya.
İçindeydi. <laughs> İçindeydi.
Şimdi bunun ne işe yaradı hakkında? Ha! Ben bunu orada gördüğümde anlamamıştım oğlum, bu şeymiş lan. Böyle içine şey konulan, ha, kağıt sokulan şeylerden.
Kağıt sokma. Dosya yani. <laughs>
Yani ama düz dosya değil, normal dosya.
Yap şey.
Benim dosyam 60'lıktı, hatırlıyor musun? Bir tane dosyam vardı şöyle.
Hala var.
60 tane. Biri daha birinci sınıfta çaldı. Reklam yok.
Hmm. <laughs> Anladım.
Şimdi şöyle.
Sözlüğü vermedi bu çocuk bize.
Aha orada ya.
Yok, Almanca Türkçe sözlük.
Bulamamış işte.
Yok muymuş kırtasiyede?
Bilmiyorum. Ya Almanca Türkçe sözlük Türkiye'de olur mu anne? Gözünü seveyim. Almanca ne ya?
<laughs> Niye olmasın? Niye olmasın? Saçmaladım şu an.
Fenerbahçe'm.
Cetvelin kaç santim?
Ne?
Cetvelin kaç santim?
30. Şimdi bu da hediyedir. Çok sevdim. Mükemmel. Hayatımda aldığım en iyi hediyelerden biri. Evet. Evet. Çok beğendim. Çok güzel. Bana Fenerbahçeli bir şey alırsanız benim sevgimi kazandınız demek zaten arkadaşlar. Çok da ihtiyacınız var ya benim sevgimi. Ananı avradım. <clears throat> Orayı sansür atarım ben.
Atacaksın.
<laughs> Korktum ama. Şimdi bir tane bir şey oldu değil mi lan? Aynen, bir sürü böyle dosyacık var. <clears throat> Bir sürü dosyacık. Bir sürü.
Bu dosyacıkları dövmemizin ardından bunları anneme toplayabilmesi için ben anlayamadım. Çünkü annem toplar benim ultra zeka annem. Aa bakalım. Bunlardan da iki tane. Bunları ne yapacağız mesela biz masa başı ofis çalışanı mıyız? Bunlar ne ya?
5 tane defterim aldım mesela.
Bir tanesini anladım. O siyah büyük olanı tamam anladım. Biz bunları paketten de çıkaracaktık. Onları unuttuk biz.
Ne paket?
Paketleri var ya bazılarının. Onların paketinden çıkaracaktık. Neyse bunlardan iki tane var işte. İçine şey şu dosyalardan konuluyor herhalde.
Ama biz işte öbürünü aldık. Buna ihtiyacın kalmadı da neyse.
Bu büyük. Farklılar. Şimdi hemen arkadaşlar.
Hayır, 50'lik o. 50 tane dosya var içinde.
Sen şeyi çıkardın mı? Ya bacım biz bunu göstereceğiz. Sen bunu niye görmediniz hiçbir türlü?
Görmemişlerdi zaten.
Birazdan göstereceğiz bunu. Surprise. Anan. Bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Aa, argo için özür dilerim. Şimdi. Böyle bir dosya. Yine çok güzel. Beğendim. Kağıt mağat konulabilir. Lan. Simetri, simetri. Simetri de denmez ona ama işte güzel güzel durması için. Şöyle çok güzel bu da. Nacizane. Bunun tutması çok zor. Bunu ben çantamdan bir yıl boyunca çıkaracağımı sanmıyorum. Çantamın içine koyacağım. Yani bu çantamın içinde durun ki siz bu bilgileri neden öyle, ne gerek var yani? Ne yapacaksınız bu bilgileri? Çantanın içinde duracak. Ben bunu hiç çantadan çıkarmadan neye koyacaksam yani hiç sanmıyorum. Kapatıyoruz. Bunu da kenara fırlatıyoruz. Fırlatmadık. Nazik. Aa! Aa! Dizim kırıldı. Şimdi şunu da açalım. Gereksiz bir agresiflik neden? Normalde hiç böyle bir değil. Benim zaten eski old takipçilerim anam. Benim nasıl biri olduğumu çok iyi bilir. Bu var.
İnşallah kırılmaz. Önceki seferde aldığımızda çantamda çat diye ortadan ikiye ayrılmıştı. Ortadan 3'e 4'e falan ayrılmıştı. O yüzden inşallah aynı senaryo yaşanmaz diyelim. Bunu da açalım. Güzel malzemeden gibi duruyorlar ama malzemeden. Ben mesela şöyle şu tür paketlerden çıkartmaktan nefret ediyorum. Şu pergeli de büyük ihtimalle yıl boyunca hiç kullanmayacağız. Hep aldırıyor tüm okullar ama hiç kullanmıyoruz. Zaten de ama belki de kullanırız. Yani günahını almayayım şimdi. Bunu da videodan sonra çöpe atacağız. Şu Fenerbahçeli.
Niye attın ki? Bunun içinde onlar iyiydi ya.
Hayır, gerek yok. Fenerbahçeli şeyimizi de koyalım. Şimdi surprise'ı anne.
Efendim? Okey.
Tamam. Şimdi bunlar da yine hediye sayılır.
Bir şey diyeceğim.
Hediye, evet.
Sticker şey aldık mı?
Ne?
İçlerine mi yazalım hangi dersin defteri olduğunu?
Evet. Şimdi arkadaşlar böyle iki tane kitap. Birkaç tane daha vardı, onları da getireyim. 101 Atasözü, 101 Öykü diye. Bende de böyle bir kitap vardı. Ama bu daha güzel. Bu da sürpriz. Sadako. Kağıt uçaklar bin turna kuş. Sanırım ben bunu okudum da daha büyüğün. Ya, o değildi pardon. Teyzemden hediyeydi bu. Şimdi telefon melefon yok. Olmasın. Doğa. Şimdi doğayla da eğleniriz. Telefon melefon yok. Şimdi arkadaşlar böyle bir telefon melefon yok diye bir kitap. Kitaplara çok gerek yok aslında. Yani gerek var ama yani çok göstermeye gerek yok demek istedim. Gerek var. Kitaplara gerek var. Birinci vazifeniz kitap. Atatürk öyle demedi. Benden yanlış bilgi öğrenip de okulda söylemeyin. Atasözü deyimler sözlüğü. İkinci mi bu lan? Niye aynısından var? İlk öğretim Türkçe altın sözlük.
Yo, biri.
Tamam.
Bu arada sende de sözlük bolluğu var şu an.
Neden bir tane daha aldık ki biz?
İş olsun.
Şimdi en son bunları mı? Oy, şunları falan unutma. Anne bu uç kırılmıştır ama.
Yo.
Tamam, uç var.
Kaleminle ucun gayet güzel. Seveceğine eminim.
Kalem 900.
Denersen kullanırım.
<clears throat> 900 küsür.
Küsür.
Şimdi Harry Potter, Harry Potter değil bu arada. Harry Potter hayranları eğer Harry Potter diyorsanız çok yanlış diyorsunuz. Harry Potter bak. Harry Potter. Lan bu Harry Potter değil. Uç unuttum. Uç türlerini unuttum. 05'miş anne bu.
Ciddi misin?
Evet.
5 mi vermiş?
Evet. 05 2B yazıyor.
Neyse ben sana alayım 07'den.
Şimdi kalem de 05 07 değil değil mi kalem?
Kalem 7.
Kalem 07.
Aha, ucu yanlış vermiş.
O nasıl oluyor ya?
Önemli değil ya, alırız. Uç her yerde var aynı uçta.
Kalem 07 uç 05.
Şaşkın çocuk yanlış vermiş.
Önemli değil. Kalem çok güzel kalem sonuçta.
Şimdi şöyle baktığımızda anlarız onu.
İçinde zaten bir tane 07 var. Onu bir iki gün yeter o bana.
60. Şundan bir kağıt versene ya.
Al. Şimdi PUBG Mobile en sevdiğim oyundur kendisi. PUBG Mobile. Bunu da anne.
O çok tatlı, atma. Bu atma ismi hiç hoşuma gitmedi.
Eğimim de kötüdür aslında. Ama PUBG de mükemmeldir, mükemmel. Şimdi PUBG ID'mi alta bırakırım, oynarız.
Bu kareli 100 bence. Ben sizin yapacağınız deftere böyle.
Baba Rokastal.
Kareli 100.
Kaç tane var siz sayın. Ya da ben sayayım. 24'müş. Bu arada saymadım. Ama sayardım. Şimdi kaç tane defter almışız biz? Neden bu kadar fazla ya?
100.
Bir tane de silgi. Kalem de burada. Silgiyi de koyayım yanına. Alayım bunları.
80.
Bunları atmayayım. Bu biraz pahalı, ufak.
Az karışmasın.
Ufak pahalı.
Çizgili 60.
Fenerbahçe.
İyi misin anneciğim? Kriz mi geçiriyorsun? Tişörtü kenara. Çizgili 60.
Fenerbahçe ya. Fenerbahçe. Aa! Burnuma bir şey yapıştı. Burnuma bir şey yapıştı. Burnuma bir şey yapıştı. Burnuma yapışan şey geçmezsen sana kaba kuvvet uygulamak zorunda kalırım.
Çizgili 80.
Tetik. Belki de şarjım bitti. Ya da biz bittik. Kameraya yapacaktım, olmadı.
Çizgili 60.
Şimdi bunu da <laughs> koyuyoruz kenara. Belki de şarjım bitti.
Az karıştırma şurayı sakın. Önemli burası.
Ya da biz bittik.
Gördünüz mü, görmediniz. Ben bunu 3. veya 4. sınıfta bir arkadaşımda görmüştüm. Çok istiyordum. Sonunda buldum. 74.90. Ve fiyatını görünce şok oldum. Çok ucuz bence. Ananın yırtıldı. <clears throat> Anam. Şurası yırtıldı demek istedim. Önemli bir yeri yırtılmadı.
Onun için bakmadım ki. Ağzını topla.
Tamam, özür dilerim ya. Ne güzel. <laughs> Ya bu ne ya?
Fen.
Şeyi biraz küçük olmuş. Biri bunun boynunu kırmış garibanın.
Şimdi şu fen. Şu fen kuzişi.
Şimdi bak. Bu da bu çantalık değil miydi lan?
Şuraya yazayım mı? Şuraya yazayım mı Kuzey Bilge Kurt Fen Bilgisi?
Tamam. Belki de şarjım bitti.
Fen bilimleriymiş.
Ya da biz bittik. Kaplumbağa. Şimdi arkadaşlar bunu illaki kaburgasından maburgasından bir yerinden tutur çantaya asarım ben. Çantayı da göstereyim mi?
Bence de.
Çantayı göstermeye gerek yok ya. Bu da buraya gidiyor. Ve son olarak poşet. Hayır, poşet değil. Çin çan çan çin çan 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 çan. Ay bir saniye bir saniye.
Baban Ankara'ya mı gitti?
Ne?
Baban Ankara'ya gitti değil mi?
Ha?
Şu Almanca sözlüğü unuttum.
Fatih amcam alacak ilk önce.
Söylesene o zaman, baksın vakti olursa sözlüğe.
Almanca Türkçe sözlüğüne ne gerek var?
Kuzeyciğim ne diyorsun?
Ne nasıl yani?
Almanca dersin var ve o sözlüğe ihtiyacımız var.
Almanca dersim mi var?
Evet.
Biliyordum ya. Şimdi burada diyor ki bak. Zaza wo zezay wo yo bing çiling zans mo ya bing çiling diyor. Hiç de Çin malı gibi durmuyor ama üstünde <laughs> yazdığı için Çin malı.
Çin'de üretilen her şey kötü değil Kuzeyciğim.
Yani Çin çan çan.
Adidas'ın da fabrikası Çin'de.
Haberim yoktu. Sizin kameraya şöyle bir yapıştırayım da şunu 2 dakika. Çin çan çan çin çan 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 çan. Çin çan çan.
Şu matematik defterin dokusu güzel olan Kuzey.
Tamam. Ya o dokuzu güzel olan şeye matematiği yakıştırma be. Bir tane daha sticker'ımız çıktı.
Matematik sevmez misin?
Çok sevmem. Yani severim de bir fen kadar sevmiyorum.
Din dersi var mıymış bu arada?
Vardı.
Ha iyi. Şimdi arkadaşlar burada da diyor ki Zaza Bingçilin. Şunu da hemen bir kameraya yapıştıralım. Kamera iyice zigi zigi olsun. Zigi zigi. Zigi zigi ne demek? Kafamdan uydurdum.
Hiçbir fikrim yok.
Şu T yazıyor. Şu T ne? Bir saniye kamera kapalı. Şu T ne demek? Zaza Binçi. Bu arada şöyle kapanıyor. Açılmıyor. Gör. Onun nasıl açılmıyor? Kapanınca nasıl açılmıyor? Şöyle hemen boş yapmayalım. Açalım. Uy. Bunu çıkartıp da kullanabiliyoruz. İçi termoslu. Bak. Çin çan çan çin çan çan.
Türkçeyi 100 vermemiş, 80 vermiş. 100 yoktu değil mi?
Enjoy the moment. Hoca mı?
Kırtasiye.
Ha ben de nasıl yüz vermem? Bir saniye ben sınava daha girmedim.
100 olsun demiş.
Anladım.
Ama 80 vermiş.
Ben de 100 puan falan anladım onu.
Yok.
Neyse arkadaşlar çok da keyifli bir videomuzun sonuna geldik. Dalga geçmiyorum gerçekten keyif aldım çünkü bu arada koltuğun son halini gösterebilir miyim anne?
Nasıl?
Sen çıksan oradan görünmek istemiyorsun ya.
Hayır.
Neden? Ben göstereyim onun koltuğun son halini.
Görüneyim, görüneyim.
Şimdi arkadaşlar koltuğun son hali böyle. Çin çan çan çin çan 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 çan. Anne 2 dakika havalı saçını göstereceğim.
Hı.
Yüzünü dön, yüzün gözükmesin. Havalı saçın gözüksün sadece. Şimdi arkadaşlar annemin havalı saçı. Yüzün de biraz... Yüzün gözükse bir şey olmaz ya. Gözüktü. Havli yüzün anne. Havli yüzün artık Amerika'nın oyunlarına...
Of.
Aa.
İstemiyorum dedim ama.
Ama Amerika...
Keseceksin atacaksın orayı mecbur.
Hayır. Edit yapmakla uğraşamam. O koltuğun son hali. Çok dolu koltuk ama. Ay buradaki gariban da burada yatıyor. Bak bak. Bu gariban. Artık adı ne olacak? Muzaffer. Ya da Muammer. Ya da ne biliyorsunuz mu? Skeleton. Bunların ismi skeleton oluyor ya. Skeleton değil miydi bunlar?
Hı hı.
İskeletondu. <laughs> İskeleton yanlış. Skeleton. Bunun kafasına biri geniş darbe geçirmiş. Bu ne? Üzgünüm dostum. Seni buraya koymak zorundayım. Evet arkadaşlar. Video bu kadar. Bitti. Görüşürüz.